Kalkülüs bir finalde çıkabilecek sorular yedi. Bu videomuzda Kalkülüs bir dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. A şıkkı. Determine whether the following improper integral sıfırdan sonsuza dx bölü x çarpı e üzeri x is convergent or divergent. Bize bir genelleştirilmiş integral vermiş ve bunun yakınsak mı, ıraksak mı olduğunu istiyor. İntegrali hesaplamamızı istemiş mi? Hayır. Burada karşılaştırma testlerini kullanarak bunun sonucuna gitmemiz için sorulmuş bir soru olduğunu anlamalıyız. Tabii ki böyle bir soru sorulduğunda ben bu integrali hesaplayabilirim diyorsanız hesaplayıp sonucuna bakarak convergent mı divergent mı kararı verebilirsiniz. Sonucu sayı çıkarsa bu genelleştirilmiş integralin convergent deriz. Sonucu sonsuz çıkarsa divergent deriz. Fakat bu integrale bir baktığımızda şunu bir şöyle alalım şuraya düzgünce, sıfırdan sonsuza bir bölü x e üzeri x dx. Şu e üzeri x'i yukarı getirebiliriz. Fakat buradaki bir bölü x sıkıntı oluşturuyor. Şöyle bir şey olsa x e üzeri eksi x veya x e üzeri x olsa bu integrali alabiliriz. Fakat buradaki integralin hesaplanabilirliği bana pek mümkün gözükmedi. Herhangi bir değişken değiştirme düşünüyorum. Yok. Bunu hesaplayarak çözmemiz için sormamışlar. Burada karşılaştırma testlerini kullanacağız. Bir de başka sıkıntılarımız da var. Buradaki alt sınırımız burayı tanımsız yapıyor. Üst sınırda da sonsuz kaynaklı improper integral var. Öncelikle bu integrali aradaki bir değerden parçalamalıyız. Sıfırdan bire kadar diyelim. Bir çok güzel bir parçalama noktasıdır. Genelde bir kullanım böyle şeylerde. bir bölü x e üzeri x dx artı birden sonsuza kadar bir bölü x e üzeri x dx şeklinde iki tane integrale parçaladık. Burada bir genelleştirilmiş integral var. Alt sınırının tanımsızlığa neden olmasından dolayı. Burada bir genelleştirilmiş integral var. Üst sınırının sonsuz olmasından kaynaklı. Bu soruyu izlemeye başladıysanız, ben sadece bu dersi geçmeye çalışıyorum peşindeyseniz bu sorudan vazgeçin. Alttaki sorusu da bunun çok zor bir soru. Diğer videolara devam edin. Bu tepe hedefleri olan öğrencilerin izlemesi gereken bir video olarak düşünülmesi lazım. Şimdi öncelikle şu kısımla değil de şu kısımla başlayayım. Daha gözüme bir tanıdık geldi. Buradaki bunun içinden bir bölü x'i de alıp çıkartıp yorum yapabiliriz. E, bir bölü e üzeri x'i de.
Birden sonsuza kadar bir bölü x dx'i alsak bu bir p integralidir. Ben bunları bilmiyorum diyenleriniz olabilir. Aklımda tutmadım diyenleriniz olabilir. Sınav anında bunu hesaplayabilirsiniz. Ya da kurallarla yapmayalım, hesaplama üzerine kuralım bu videomuzda. Davranışı bilinen genelleştirilmiş integraller videosunu izlerseniz burada hesaplama yapmadan da kararlar verebiliyoruz. Ben şimdi hesaplama yapmaya döndüm. Bunun içinden bir bölü x'i mi hesaplasak bir bölü ex'i mi? Şimdi bir bölü x üzerinden gidersek bir sıkıntı çıkacağını ben hissettim şu an. bir bölü ex üzerinden ilerleyelim. Birden sonsuza kadar bir bölü ex'i aldım. Nedeni bu divergent çıkacak bir bölü x'in integrali. Birden sonsuza bir bölü x dx'in integrali divergent çıkacak. Bununla kıyaslamaya kalktığımızda bu daha küçük olduğu için divergent çıktığında büyük daha küçük olması lazım ki ondan büyük olan şeyin divergent olması gerekiyor. O kısımlardan dolayı bir bölü x değil bir bölü ex tercih edilmeli burada. Neyse uzatmayayım. Birden sonsuza kadar e üzeri eksi x dx. Bunun integralini alacak olursak burada eksi e üzeri eksi x'e ulaşırız. Tabi burada biz improper integral alıyoruz. Limite çevirmeden yaparsak direkt hiç puan alamayız. Şimdi burada limite çevireceğiz bunu. Limit t sonsuza giderken birden t'ye e üzeri eksi x dx. Bunun integralini alıyoruz şimdi. Limit t sonsuza giderken eksi e üzeri eksi x. E üzeri eksi x aynen yazarız. Üstünün türevine böleriz. T ve bir koyduk burada. Limit t sonsuza giderken t'yi koyarsam eksi e üzeri eksi t. Sonra eksi biri koyarsak eksi e üzeri eksi bir oldu. T sonsuza giderken bu eksi e üzeri eksi sonsuz olur burası. Burası da artı bir bölü e olur. E üzeri eksi sonsuz sıfıra yaklaşır ve buradan sonucu bir bölü e buluruz. Yani şuradaki bunun içinden aldığım bir bölü ex ile oluşturduğum improper integral sabit sayı sonucu verdi. Dolayısıyla bu convergent. Şimdi bunu bir kere bir kenara yazalım şöyle. Şimdi burada karşılaştırma testi yapıyoruz. Şu parçadayım hala. Diğer parça biraz daha gözümü korkuttuğu için bu taraftan başladım zaten. Direct Comparison Test.
Bu sınavı yapan hoca, üniversitenin sınav sorusu zaten bu. Birazcık öğrencilerin boyunun ölçüsünü almak istemiş. Kesin bir şeylere sinirlendi. Şimdi direct comparison teste gelecek olursak burada bir bölü x e üzeri x ile bir bölü e üzeri x'e kıyaslayacağız. Şimdi burada hangisi daha büyüktür? Ona bir karar verelim. Buradaki bir bölü ex, buranın paydası daha büyüktür. Paydası daha büyük olan küçük olur. bir bölü e üzeri x daha büyüktür. Sonuç daha büyük olan yakınsak çıktıysa, yani convergent çıktıysa, ondan daha küçük terimler üreten bir şey mecburen yakınsak çıkar. Divergent bir şey elde ettiysek, divergent olduğunda bizim küçükse işe yarar. Convergent olduğunda ürettiğimiz şey büyükse işe yarar. Bunun farkında olmalıyız direct comparison testi. Bunu bu şekilde göstermemiz yeterli. Büyük olduğunu, convergent olduğunu tespit ettik ve onun büyük olduğunu tespit ettik. Sonra buradan sadece şu açıklamayı yapabiliriz. Birden sonsuza bir bölü e üzeri x dx if diye başlayacağız. Is convergent. Then birden sonsuza bir bölü x e üzeri x dx is also convergent. Tamam. Bu parçanın convergent olduğunu anladık. Şimdi gelelim bu parçaya. Şunun farkında olmalıyız. Bu convergent, bu convergent çıkarsa iki tane yakınsak şeyin toplamı yakınsak çıkar. Yani ikisi de sayıya yakınsıyor. Topladığımızda yine bir sayı çıkacağı için yakınsak olur. Fakat bunlardan birisi divergent çıkarsa diğerini hesaplamadan direkt divergent diyebildik. O yüzden buradan başladım. Divergent çıksaydı cevap verecektik. Ama burası, buraya dönüyoruz şimdi. Bu parçayı alalım şu tarafa. Bu parçada da bunu limite çevirdiğimizde limit t sıfıra sağdan yaklaşacağız. Çünkü alt sınır tanımsızlığa neden oluyor. Bu integrali hesaplayacağım için bunu yazmıyorum. Sıfırdan, işte bu sıfırın yerine t koyduk. T'den bire bir bölü x e üzeri x dx dedik. Şimdi bu hesaplayabilseydik iş yürüyecekti. Burada şöyle gidelim. Burada t'ye, e, buradaki x sıfıra soldan yaklaşıyor kısacası. Sıfıra soldan dedim, yanlış söyledim. Sağdan yaklaşıyor. X sıfıra sağdan yaklaşırken bir bölü x e üzeri x ifadesi x sıfıra sağdan yaklaşırken buradaki e üzeri x ifadesi bire yaklaşır.
E üzeri sıfır olacağından dolayı bire yaklaşır. Dolayısıyla bu gördüğümüz bir bölü x e üzeri x ifadesi ile bir bölü x ifadesinin sonuçları birbirine neredeyse yakın, yakın değerler üretir. Bu soruyu buradan ilerleyeceğiz. Tamam. Şimdi burada şöyle bir ok koyalım bunun üzerine. X sıfıra sağdan yaklaşırken iken bir bölü x e üzeri x şu işareti koyduğumuzda buna yakınsar anlamında, bunlar birbirine denktir gibi bir şey de düşünebiliriz. bir bölü x'e yakınsar. Bu açıklamanın arkasından bu integralin yerine e, sıfırdan sonsuza bir bölü şu limit ifadesine gerek yoktu aslında. Şuraları bir silelim. Şurayı da silelim. bir bölü x e üzeri x dx ifadesi ile sıfırdan sonsuza değil o sıfırdan bire şu kısımdayız. Sıfırdan bire bir bölü x dx aynıdır gibi. Eğer ki burada convergent çıkarsa bu da convergent'tır deriz. Bu divergent çıkarsa bu da divergent'tır deriz. Önceden hazırlanmadığım için şu an ben aklımdan geçenleri yazarak ilerliyorum. Birazcık sıkıntılı bir soruymuş. Daha fazla cesaretli girmişiz soruya. Önceden bir çözmek gerekirdi. Şu an hem düşünüyorum hem çözüyorum. Sıfırdan bire bir bölü x dx'e yakınsar bu. Tamam. Sıfırdan bire bir bölü x dx'e yakınsar. Bunun sonucu ne çıkarsa bunun sonucuna da o muameleyi yapabiliriz. Bunu şu şekilde gösterebiliriz. X sıfıra sağdan yaklaşırken bir bölü x e üzeri x ifadesi bir bölü x'e yakınsar. Bu nedenle bu integralimizde bu integralimizin sonucuna yakınsar. Bu divergentsa bu da divergent'tır. Bu convergentsa bu da convergent'tır diyeceğiz. Şimdi bunu alıyoruz. Sıfırdan bire bir bölü x dx'i sıfırdaki tanımsızlıktan ötürü bunu bir limit ifadesine çeviriyoruz. T'den bire bir bölü x dx. Bunun da integralini alırsak limit t sıfıra sağdan ln x bir t. biri koyduk, limit t sıfıra sağdan yaklaşırken ln bir eksi ln t. Tamam. Sıfıra sağdanı koyarsak ln bir sıfır etti zaten orada. sıfır eksi ln sıfıra sağdan. Ln sıfıra sağdanın cevabı eksi sonsuzdur. Buradan sonucumuz da artı sonsuz geldi. Yani buradaki integralimiz, şu integralimiz divergent.
Şurası divergent bulunmuş oldu. Bunu da bir yeşille yazalım. Bunu aldık, burada hesapladık ve bunu divergent bulduk. O zaman bu da divergent'tır. Divergent. Geliyoruz, burası divergent. Divergent bir şeyle convergent bir şeyin toplamı da divergent çıkar. Bunu da sözel olarak açıklayacağız. Divergent ile convergent'ı toplarsak sonuç divergent çıkar. Çünkü birisi sonsuz değeridir, birisi sabit sayı değeridir. İkisinin toplamı sonsuz değeri verir gibi bir açıklama yazarız veya hiçbir şey yazmazsak da kabul etmesi lazım. Zaten böyle ilginç bir şey sormuş. Buradaki soruda nasıl hareket ettiğimizi bir daha konuşalım. Hem sıfır hem sonsuzdan kaynaklı improper durum vardı. O yüzden sıfırdan bire, birden sonsuza diye öncelikle ikiye ayırdım. Tamam, birden sonsuza kısmını aldım. Bunun içinden tanıdık olan ya bir bölü x'i alacaktım ya bir bölü e üzeri x'i alacaktım. bir bölü x'i aldığımda onun üzerinden karşılaştırma testi yaparsam bu işin patlayacağını farkına vardığım için bir bölü e, e üzeri x üzerinden devam ettim. İsteyenler oradan bakabilir. Oradan convergent mı divergent mı kararı veremiyorsunuz. Ama bir bölü e x üzerinden ilerlerseniz convergent kararını bu şekilde verebiliyoruz. Onun çözümü şurada. Diğeriyle karışmasın. Buradan bu tarafın convergent kararını verdik. Sonra bu tarafa geldik. Şimdi burada sıfıra sağdan yaklaşmada improper durum oluşuyor. Sıfıra sağdan yaklaşırken bir bölü x e üzeri x ile bir bölü x'in değerleri birbirine yaklaşıyor. Çünkü x sıfıra sağdan yaklaşar, yaklaşırken e üzeri x bire yaklaşıyor. Burası bire yaklaştığı zaman bir bölü x'e yaklaşıyor bunun sonuçları da. Bunun grafiğini gidip bir Desmos'ta çizdirirseniz sıfıra sağdan yaklaşırken bir bölü x'e bir bölü e üzeri x e üzeri x'in tahminen üst üste yapıştığını göreceğiz. Bu şekilde o zaman bu integralin ne olduğunu anlamak için bu integrali kullanabilirim fikriyle. Onun divergent olduğunu tespit ettim. Bu divergentsa bu da divergent'tır dedim. Sonrasında yaptım. Lanet olsun deyip sorumuzu geçiyoruz. Çok ağır bir soruydu bence. Yani çok masum göründüğüne bakmayın. Zaten bazı en dehşet sorular en basit görünen sorulardan çıkar. Böyle çok zorlu, karmaşık görünenlerde genelde anlaşılmaması için aptalca hareketlerle o hale sokulmuştur. Ama gerçek zorluk yani basitlik üzerinden ortaya konulan soru tiplerinde genellikle çok sert bir şekilde kendini gösterir. Şimdi buradaki B şıkkına geldik. Evaluate the integral birden e'ye sin ln x dx.
Bu da önce bir değişken değiştirme, arkasından kısmi integral, yani integration by parts gerektiren klasik bir integralimiz. Sınava gittiğinizde sin ln x dx. Bu hoca bu sorusunda birazcık öğrencileri zorlamak istemiş. Sin kök x dx. Bunlar cos kök x dx. Konu anlatımı vardır bunun. Önce değişken değiştirme, arkasından e, integral integration by parts, yani kısmi integral gerektiren integral çeşitlerimizdir bunlar. Bunu direkt tanıyor olmanız gerekiyor sınava gittiğinizde. Tanımıyorsanız da biraz geveleyeceksiniz. Önce bir değişkeni değiştireceksiniz. Aa, bakacaksınız, sonra kısmi integral uygularsak, Lapte uygularsak çözülür gibi şeylerin farkına varacaksınız. Şimdi buradaki ln x'e u diyoruz. Du bölü dx eşittir bir bölü x oluyor. Ln x'in türevi bir bölü x. Buradan du eşittir bir bölü x dx oldu. Şimdi şu integrali alalım. Sinüsün içindeki ln x'e u dedik. Tamam. Sin u oldu. Çarpı. Fakat burada sadece dx var. O zaman bu x'i bu tarafa geçirelim. X du eşittir dx. Fakat biz buraya u'lu bir şey yazacağız. X yerinde u'lu bir şey olması lazım. Buradan halledeceğiz onu da. U eşittir ln x ise burası logaritma e tabanında x'tir. E'yi bu tarafa gönderirsek x eşittir e üzeri u olur. Yani burası dx eşittir e üzeri u du'dur. Bunu getirip burada yerine yazarsak. Tamam. Bu da bizim en zorlu Lapte integralidir. Kin kusmuş hoca bu soruda. Tamamını, bütününü düşündüğümüzde. Sin u e üzeri u e, üst üste iki defa Lapte alınması gereken integralimizdir. Şu sınırları bırakalım. Sınırlara en son x'e geri döndüğümde geri getireceğim. Bir de şimdi bununla her adımda sınır taşımayalım. En son x'e geri döndüğümüzde sınırları getiririz. E üzeri u e, şuradaki değişkeni t yapalım. Çünkü bundan sonra Lapte'de u d v'ye alışkınız. Daha iyi olur o şekilde. Bütün şu du'ları t'ye çeviriyorum. T, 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 T. İntegralimizde sin t, e üzeri t. Sin t çarpı e üzeri t dt burası da.
Şimdi bundan sonra da polinomla, polinom değil, e'li ile üstelle trigonometrik çarpım durumunda. Trigonometrik üstel. Trigonometriye u diyeceğiz. Üstel en sonda çünkü. U eşittir sin t. Geri kalan her şeye dv diyoruz. Dv e üzeri t dt. Du eşittir cos t. Du bölü dt eşittir cos t. Buradan her iki tarafın integralini aldık. V eşittir e üzeri t geldi. İlk şeyimizi yapıyoruz. U çarpı V eksi V du. U'muz sin t. V'miz e üzeri t. Eksi V'miz bizim V'miz sin t, şey, e üzeri t idi. E üzeri t. Du'muz cos t dt. Tamam. Burada tekrar laptü var. Bir kez daha laptü yaptığımızda bu ifadenin kendisi gelecek, uzun bir eşitlik yazacağız. Tekrar u diyelim. Cos t. Laptü'de yine gene trigonometrik olanı üstelden önce. Du eşittir du bölü dt eksi sin t dt. V eşittir buradan dv eşittir e üzeri t dt. V eşittir e üzeri t gelir. E üzeri t'nin integrali e üzeri t. Şurası için de bir laptü uyguluyoruz. U çarpı V eksi V du. U'muz cos t. V'miz e üzeri t eksi V'miz e, e üzeri t. Du'muz eksi sin t dt. Eksi sin t dt. Buradaki eksi eksi birbirini artı yapsın. Tamam. Oradakiler çarpma durumunda. Şimdi bunun yerine bu bulduğumuzu yazıyoruz. En başında da bu olacak şekilde. Bu kendisini tekrar edecek şekilde burada geldi çünkü. Sin t e üzeri t dt eşittir sin t e üzeri t eksi, buradakilerin hepsini eksiyle çarpıyoruz. Cos t e üzeri t eksi e üzeri t sin t dt. Bunu bu tarafa atıyoruz. Bundan iki tane oluyor dolayısıyla. Sin t e üzeri t dt eşittir sin t e üzeri t eksi cos t e üzeri t. ikiyi bölü olarak gönderiyoruz. Sin t e üzeri t dt şunun ikiye bölünmüş hali. E üzeri t parantezinde diyelim. Sin t eksi cos t bölü iki. Şimdi x'li hallerini biz neye t demiştik? Ln x'e. T gördüğümüz yere ln x yazıp sonra sınırları getireceğiz.
Şimdi t gördüğümüz yere şu integralin sonucuna başlayalım. birden e'ye sin ln x dx eşittir diyoruz. Buradaki t gördüğümüz her yere ln x yazıyoruz. E üzeri ln x çarpı sinüs ln x eksi kosinüs ln x bölü iki deyip sınırları yazıyoruz. E ve bir. Şimdi önce e sınırını koyalım. E'yi koyunca ln e bir ediyor orada. E çarpı ln e bir ediyor sin bir eksi ln e bir ediyor cos bir bölü iki. bir koyuyoruz. Ln bir sıfır ediyor. E üzeri sıfırdan bir orası. Buraya koyduğumuzda ln bir sıfır ediyor. Sin sıfır sıfır. Ln bir sıfır ediyor. Cos sıfır bir ediyor orada. Bölü iki. Buradan da bir de artı bir bölü iki geliyor. E çarpı sin bir eksi cos bir. Burası da artı bir bölü iki. Herhangi bir işlem hatası yapmadıysak. Oldukça zorlu bir integral sorusuydu bu da. Hocalar zaman zaman böyle şeyler yaparlar. Siz konunun yüzde seksen doksanını öğrenirsiniz. Çok iyi durumdasınızdır. Ama öyle bir soru sorarlar ki yüzde yüzüne ulaşmış kişinin ancak yapabilmesi beklenir. Bu iki soru ikisi de can sıkıcı sorulardı. Üniversite hocaları zaman zaman salaklaşırlar. Sınavlarda böyle dehşet ötesi, yani bir kişinin bilgisini ölçmek yerine ondan intikam almak için soru sorarlar ki bunlarla karşılaşırsınız sınavda. Beş soruda bir taneyi kabul edebiliriz böyle soru. Beşin beşini de böyle yaptıkları zaman da işte dersten kalırsınız. Zannedersiniz ki sorun sizde. Sorun sizde değil, sorun hocada. İşte bu nedenle e, birazcık e, dengeli hocalara rast geldiğiniz dönemlerde dersleri geçeceksiniz. Zaman zaman kaldığınızda tamamen suçu kendinize atmayın. Sorular çok kötüyse hocanızı da suçlayın. Önünüze bakmaya devam edin. Bir sonraki dönem belki daha yapılabilir sorular sorarlar. Geçeriz mantığıyla çalışmaya devam etmek gerekir öyle bir durumda. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.